Merhabalar, on yedi Şubat haftası desteni seç videosuna hoş geldin. Bakalım bu hafta neler olabilir, bizi neler bekliyor, onu yine kartlarımıza soracağız. üç ayrı deste var. Birincisi en soldaki mavi deste, ikincisi ortadaki siyah deste, üçüncüsü de en sağdaki kahverengi deste. Her zaman olduğu gibi bunlardan birini seçerek dinleyebilirsin veya bana sorarsan hepsini dinlemek senin için daha iyi olabilir. Çünkü bunlar genele açık yorumlar olduğundan mutlaka senin de alacağın bir takım cümleler olacaktır. Evet, kararını verdiysen hadi başlayalım. Birinci desteği seçtiysen eğer, bir konu hakkında harekete geçmeye karar veriyorsun bu hafta. Sanki öyle bir durum var. Birazcık cesaret toplamışsın ve bu böyle biraz kendini bu konuda geliştirmiş de olabilirsin. Hani yapmak istediğin bir şey hakkında kendini geliştirmiş olma ihtimalin var. Veya bir takım gerekli bilgileri edinmişsin ve kendini daha güçlü hissediyor olabilirsin. Bir şekilde hani kendini daha rahat, daha yapabilir hissediyorsun ve o yüzden de aklındakileri anlatmak, yapmak istediğin şeyi açığa çıkarmak, yapmak gibi bir cesaret haftası senin için. Ve belki de bu konuyu tek başına halletmen gerekecek. Yani başkalarının çok fazla sana desteği olmayan bir konu olabilir. Tek başına bir şeylerle baş etmek, bir şeyleri başarmak, becermek ve istediğin şeyi elde etmek üzere harekete geçiyorsun. Burada birazcık daha böyle duygudan çok mantıkla hareket etmen gerektiğini söylemeliyim. Yani hani evet çok istediğim bir konu ama burada belki biraz aşırılıklara dikkat etmen gerekebilir veya doğru yanlış adımları iyi tartmak gerekiyor olabilir. Yani orada biraz duygudan çok mantığını kullan. Duygularını bir kenara bırak ve olabildiğince tabii ki. Ve arkasından e, gelecek olan bu cesaret mi diyeyim artık, o ruh haliyle beraber öyle bir hareket olacak ki, öyle bir şey yapacaksın ki insanları biraz fazlaca şaşırtabilir. Yani hatta bu konuda hani tek başına hareket ediyorsun, okey tamam, ama yaptığın şeyin sonrasında da tek başına kalma ihtimalin oldukça yüksek. Yani biraz belki dikkatsizce hareketler etmiş olabilir, edecek olabilirsin ya da etmiş olabilirsin. Veya insanlara çok böyle beklemediği, tahmin etmediği bir şeyler yapma ihtimalin yüksek. Yani bir anda böyle kendini yan-, yalnız kalmış, etrafında kimsenin sana destek vermediği bir ortamda, bir durumda bulma ihtimalin çok yüksek. Eğer bunu gerçekleştirirsen. Fakat sen bunu gerçekten istiyorsun. O yüzden de bir şekilde bunu yapmak zorundayım. Artık hani bu kadar bekledim, bu kadar zaman geçti, bu kadar da çok istiyorum. Şimdiye kadar yapmadım da ne oldu? Aslında cümle bu. Ee, yıldız kartı böyle hani tamam bu vakte kadar bekledik, yapmadık ama şimdi yapmadım ne oldu deyip bir cesaret e, harekete geçiyorsun ama etrafını dediğim gibi bundan çok fazla e, etrafında aferin olacağını düşünmüyorum. Yani böyle fakat sonuçta sen kendini daha iyi hissedeceksin. O açıdan hani bu hafta senin için böyle bir önemi var.
Peki bakalım ayrıca bilmen gereken ne var bu konuyla ilgili? Evet, gördüğün gibi eşsizlik kartı çıktı. Buradan aslında şunu anlıyorum. Yaptığın hareket çok eşsiz, benzer olmayan bir şey olabilir. Bir böyle hani risk alıyorsun zaten. Hem öyle bir eşsizlik durumu var. Bir yandan da bu konuda tek kalmak, yalnız kalmak bunu da içeriyor sanki. Dolayısıyla gerçekten çok farklı bir durumdasın. Onu çok net artık bunu anladım. İnsanları şok edecek, çok eşsiz bir şey yapmak üzeresin gibi geldi bana. Evet, sırada bakalım ikinci deste ne söyleyecek? Ve ikinci deste. İkinci desteği aslında ilk başta birinci destenin konusuna çok yakın buldum. Böyle hani bir konunun peşine düşmek, bir şeyleri çözmek için çaba sarf etmek ve artık kendini bu konuda yeterli görmekle başlıyor. Fakat orada şöyle, yani burada ayrışan konu şu. Burada birazcık belki inat ya da fazla duygusal, yani aşırı duyguların olduğu, aşırı bir takım tepkilerin olduğu bir konu olabilir bu. Bir şey inat olarak yapılıyor olabilir. Çünkü şeytan kartı sonuçta biraz aşırılığı gösteriyor. Bir de ters çıktı ki orada bayağı yani hani olumsuz çalışacak ve ay buradaki duygusallığı zaten çok da artırıyor. Sanki çok mantıklı hareket ediyormuş gibi, dışarıdan baktığında mantıken hareket ediyormuş gibi görünse de aslında biraz fazlaca duygularının etkisi altında olabilirsin. Ve bu bazı hani haklıyken haksız duruma düşmek konularını da gündeme getirebilir. Ona birazcık dikkat et diyeceğim. Çünkü özellikle onu gördüm. E, tılsım onlusuyla beraber böyle hani haklıyken haksız olmak durduk yere çok hani senin için iyi olmayabilir. O yüzden aşırılıklarda eğer bu konuyla ilgili herhangi bir aşırı e, durum olacaksa, aşırı bir tepki vermenle ilgili bir şeyse umarım beni o an hatırlarsın. Çünkü bu <clears throat> senin için çok e, iyi olmayabilir. Yani çok gereksiz bir hareket olacaktır. Ve aslında hani kendine yepyeni bir ortam yaratabilirsin veya çok yeni bir kapı açabilirsin. Kendini çok daha iyi, çok daha istediğin bir konuma taşıyabilirsin. Ama burada <clears throat> dediğim gibi bir konuyu çok fazla e, saplanıp kalmışsın veya elindekileri çok fazla saplanıp kalmışsın. Çok fazla bağımlılık geliştirmiş olabilirsin. Para dörtlüsüyle. Bazısı o hani e, sabit kaldığın yer neyse o seni aslında birazcık e, geri çekiyor. Yani onu aşmadığın için şu an belki de onun etkisiyle bir takım şeyler yapıyorsun ama aslında bundan vazgeçmen gerekiyor. Bunu da bir süre sonra bence anlayacaksın. Biraz zamana ihtiyacın var ama şu anki ruh halin, şu anki olduğun durum sanki biraz bunu gösteriyor. Ve belki de insanlar sana bunu göstermeye de çalışıyorlar. Öyle bir durum var. Fakat hani dedim ya, biraz duygusal bakıyorsun, biraz inatçı bakıyorsun.
Kendini kapatmışsın. Yani asa yedilisiyle böyle kendini insanlara karşı savunur bir durumda, kendini anlatmaya çalışır bir durumda bulabilirsin bu hafta. Peki bakalım ayrıca bilmen gereken ne varmış? Taklit kartı çıktı. Bunu bence sen daha iyi bileceksin ne olduğunu. Ya birine çok fazla özenerek onu taklit eder bir şeyler yapıyor olabilirsin. Bilemiyorum. Onu kendi içine dönerek belki çözebileceğim bir uyarı bu. Evet, sıra geldi son desteğe. Sanıyorum bu haftanın teması inat. Yani üçüncü destede de artık bu çıktı. Üç destedir aynı şey. Bir şeylere çok fazla bağlanmak, çok fazla hırs yapmak, sıkı sıkıya sarılmak ve bunun getirdiği bir takım zararlardan gene burada da bahsedeceğim. Yani hani diğerinden etkilenerek bunu söylüyorum diyorum ama bakıyorum yok, yine çıktı aşağı yukarı aynı kartlar. Dolayısıyla hikaye tabii ki birazcık benziyor. Yani burada da şöyle bir durum var üçüncü deste. Değişmesi gereken bir şey ki bu senin için çok iyi olacakmış. Yani hani bu değişikliği gerçekleştirebilsen ve inadından vazgeçsen senin için çok daha çok iyi, çok daha faydalı bir şey olacakmış. Fakat bunu bildiğin halde bile bile terk etmemişsin. Bu bir hani şey gibi, ne bileyim hani çikolatayı çok seversin, yememen gerektiğini bilirsin ama bir türlü bırakmazsın gibi. Yani hani böyle bir gereksiz bağımlılıktan bahsediyorum bir miktar. Ve aslında senin için çok daha iyi olabilecekken o şeyden vazgeçmediğin için güzel olabilecek şeyler birazcık gecikiyor. Bu hafta da aslında onunla ilgili bir konu var gibi. Şimdi diyorsun ki aslında şöyle bir soru işareti var kafanda. Yani şimdiye kadar evet uğraştım Kılıç Prensi'yle, bunları yapmaya çalıştım, bir şeyler yaptım. Fakat istediğim gibi olmadı. İstediğim sonuçları elde edemedim. Değnek altılısı diyor ki istediğim zaferi kazanamadım, istediğim şeyi elde edemedim. Ve birkaç kere denemiş olabilirsin bunu. Yani birkaç kere bunu başarmak istemiş olabilirsin geçmişinde e, ve ne, bir türlü bunu yapamadığın için de belki artık öyle bir ümidin yok. Yani savunman da bence bu, kendine böyle bir savunma mekanizması oluşturmuş olabilirsin. Zaten olmuyor, uğraşsam da yapamadım ki deyip artık bir takım bahanelere çok fazla sığınıyor olabilirsin. Ama içten içe bunu yapman gerektiğini de çok iyi biliyorsun. Ermiş kartı diyor ki aslında bunu içsel olarak biliyor. Ve olay şu ki bu hafta belki bu düğümü çözmek için bir şey olacak. Yani İmparator ve Azize çıktı. Azize özellikle zaten burada olayı böyle bütünüyle görmeyi sağlayan bir şey. Bir kart, yani hem iyi hem kötü tarafları. Çünkü siyah sütun ve beyaz sütunun ortasında oturur ve sonuçta çok sezgisel, çok bilgili bir insan Azize ve Tabii ki de yaratma gücü olan birisi. E, bolluk bereketi de getirecektir. Ve dediğim gibi yani hani sadece iyi değil, kötü tarafı da bilir. Dolayısıyla olayları böyle uzaktan e, izleyebilme yeteneğine sahip. Sana da böyle bir uzaktan bu konuyu böyle dışarıdan durup seyretme imkanı belki çıkacak. Ve e, ya bir destek birinden, bir kişiden, bir erkek muhtemelen bu imparator. Onun bir desteği olabilir. Ya da onun desteği tam değildir. Yani biraz eksik kalabilir ama yine de sen bunu kendince varmış gibi görerek bir adım atabilirsin. Fakat şunu söyleyeyim. Aziz kartı çıktı burada, daha tam görünmüyor. Şöyle biraz küçültsem. Aziz kartı var. O biraz fazlaca geleneksel olan, yani şimdiye kadarki denenmiş yolları belki de yine denemek istiyor olabilirsin, deneyecek olabilirsin. Bu konuda dikkatini çekiyor kart ama bana sorarsan, burada ben kendi yorumumu katıyorum. Şimdiye kadar yaptığın şeyi tekrar yaparsan çok farklı bir sonuç almayacağını tahmin ediyorum ama bakalım son çekeceğimiz kart ne söyleyecek. Şimdiye kadar yaptığın şeyi tekrar yapma durumun söz konusu olabilir. Bakalım son olarak bir kart daha çekeceğim. Bilmen gereken bu konuyla ilgili ne varmış? Gücün kötüye kullanımı diye bir kart çıktı. Burada demek ki buna dikkat etmen gerekiyor. Yani İmparator kartıyla şimdi onu bir an bağdaştırdım. Belki de e, sahip olduğun bir özelliğini, bir gücünü doğru kullanman gerekiyor. Şimdiye kadar hani doğru yönlendiremediğin için istediğin şeyi elde edemiyordun. E, şimdi bunu doğru kullanmayı öğrenmen gerekiyor olabilir. Bunun fırsatı olabilir. Ee, dediğim gibi Aziz kartının sana sunduğu geleneksel yola biraz dikkat et. Belki biraz kendi içine dönüp ermiş. Bunu sana söylüyor. Zaten içsel olarak bunu biliyorsun. Gücünün farkında ol ve gücünü doğru kullan diyor olabilir. Evet, böylece üç destenin de sonuna geldik. Eğer beğendiysen beğen butonuna dokunursan çok sevinirim. Kendine çok iyi bak, sevgiler.